Uzak kıta Avustralya'ya hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir video çekeyim dedim. Uzun zamandır çekmedim. Böyle geldim. Bakın şu yerler falan var ya. İşteyken çekiyorum. Şurada iki tane de ev yaptım. Bu koca böyle bütün bu arsa. Arazi bir tane adamınmış. Ben de bilmiyordum. Bu iki ev onun da biliyordum da. Adam parsellemiş parsellemiş satmış. Bir tane daha ev yapıyorum bu adam için. 4 tane. Orada da 23 tane mi ne var? Orayı da parsellemiş parsellemiş satmış. Bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Yani böyle işler yapıyoruz işte. Bayağıdır video çekmedim. Bir Türkiye'ye gittim geldim. Bazı şeyler var. İşler var. Halletmeye çalışıyorum işte. Uğraşıp duruyorum. Bir video çekeyim dedim. Şeyle ilgili. Geçen gün birkaç şey yaşadım. Biraz garibime gitti. Enteresanıma gitti. Onları anlatayım dedim. Şimdi ben tabii buraya geldiğim zaman bu Avustralya'ya düzen kurmak çok zor. Gerçekten zor. Bakın düzen kurulmuyor. Bunu size söyleyeyim. Yani hani kurulu düzen dedikleri olay doğru. Ya öyle bir günde kurulan bir şey değil. Bak 2 yıldır buradayım, düzen kuramadım. Yani en aşağı birkaç yıl daha burada yaşamam lazım. Bir düzen kurabilmem için. Neyse geçen gün yani neyi anlatacağım size? Geçen gün bizim bir tane müdür var. Böyle bir müdür kolay işlerin hepsini kendi yapar. Zor işleri bize bırakır. Kolay işi de kendisi yapmasa biz daha kolay yapacağız. Kendisi yapar bizim işimizi zorlaştırır. Böyle bir müdür. Zor işleri de der ki veya kendinin yapamadığı işleri hemen iyi de bu sizin işiniz kardeşim ondan ben yapacağım der. Benim kolay işimi de yapma o zaman. Yapıyorsun daha da zorlaştırıyorsun. Her neyse. Neyse bana dedi ki bu müdür git dedi bir tane paving yapan adam bul dedi. Şu yerlere böyle fayans şey döşüyorlar ya. Taş döşüyorlar ya onları yapan. Bizimkisi işi bırakmış. Ya nasıl bulacağız şimdi her şeyi de bilmiyorum. Nasıl bulacağız nasıl edeceğiz falan filan. O gün gidiyordum böyle arabayla geziyorum. İş yerine gidiyorum. Giderken normalde ben hep sağa dönerim. Birinciden dönerim. Bir şey oldu dönmedim. Solumda da bir bisikletli vardı. Karşıdan da araba geliyordu. Dedim durmayayım burada. İleriden döneyim. En aşağı bir yani 700-800 metre düz daha gittim. Yolu uzattım yani 1 kilometreye yakın. Neyse düz gittim gittim. Bir döndüm sağa bir baktım o adamın birisi paving yapıyor. O yerleri yapıyor. Taşları yapıyor. Ben sorayım mı sormayayım mı? Durdum sordum. Burada da bir şey öğrendim bak. Bir şeyi düşündüğün an yapacaksın bu ülkede. Mesela bir fırsat çıktı ya karşına. Burada öyle çok oluyor. Mesela araba park yeri atıyorum. Tamam bir fırsat. Ya şuraya park edilir mi? Tak koyacaksın arabanı oraya. Hiç beklemeyeceğim. Bekledin mi kaçıyor. Bu ülkede de öyle bir şey var. Çok fırsat çıkıyor. Çıktı mı da kaçıyor yani. Kaçırdın mı da bir daha şey olmuyor. Bir daha çıkıyor. Ama o kaçırıyorsun güzelini yani. Türkiye'de bak çok fırsat gelmiyor insanın eline. Geldi mi de değerlendiremedin mi mesela yılda bir iki. Burada önüne çok fırsat çıkıyor. O fırsatı anında değerlendireceksin. Değerlendiremedin mi bir daha onu da beklemek zor. Neyse. Aa, bu ne? Heh.
Neyse tak durdum, gittim adamla konuştum, dedim işi yapar mısın? Yaparım dedi. Gönderdim mailleri. Bugün de sordum yapacağım mı? Yapacağım dedi. Bakalım ay sonunda belli olacak yapacak mı yapmayacak mı? Yani diyeceğim o ki işte böyle bazen insanın önüne çok değişik yerlerden fırsatlar çıkıyor. Yani ben o adamı nasıl buldum yani? Böyle birdenbire dedim şuradan gideyim dedim ya. Şuradan gidivereyim dedim. Gittim oradan adam karşıma çıktı. Yani hiç gitmediğim bir yol. İlk defa gittim, adam karşıma çıktı. Bakalım bu hafta sonu da göreceğiz. Bu ay sonunda göreceğiz. Yani böyle bazı şeyler Allah nasip ediyor insana. Bir de demek bir şey daha diyeceğim. Bakın şu işi anlattım ya size. Ben böyle bir iş buldum falan filan. Bana birkaç tane mesaj geldi. İşte ben de yapabilir miyim? Ben de başvurayım mı? Yani ben şöyle demek istedim aslında. Hani ben yetersiz olduğum halde beni bu işe aldılar ya. Siz buradan şey anlıyorsunuz. Aa çok kolay iş, hemen ben de yapabilirim. Ben de o ülkeye gelip bunu yapabilir miyim anlamanız yerine aslında ben istiyordum ki şunu anlayın. Ya Allah bir insana bir şeyi nasip etti mi o onun oluyor. Yani ben bunu anlamanız için o şekilde anlattım. Ben yetersiz olduğum halde bu iş bana nasip oldu diye ki öyle çok ahım şahım da bir iş de değil ama gene de bir iş yani. Onu anlatmak istemiştim ben aslında. Yani bir nevi. Burada böyle yani şeyler çıkıyor, fırsatlar çıkıyor. İnsanın karşısına güzel fırsatlar geliyor. Anında değerlendirmek lazım. Nasibin nereden geleceği belli olmuyor. Bir de mesela bugün benim iki tane mesela müşterilerle şeyim vardı bu evde falan. Mesela düşünüyordum üf ya nasıl yapacağız şimdi müşterilerle muhabbet et bilmem ne yapacağız. Ben hiç sevmiyorum onları. Ben tek başıma işi bitirmeyi seviyorum. Tak geldik müşteriyle 2 saatlik şeyi 40 dakika sürmedi bitirdik. Bir de muhabbet ettim onunla. Onu yolladım. Bu iki ev bitti. Gittim diğerine. Diğerini yapacağız. Adam da dedi ki ben de şey getirdim dedi. Evler bittikten sonra evi kontrol eden adamlar oluyor. Evin her şeyini onlar bakıyor. Bir rapor yazıyor. Şu şu eksik, bu, bu tamam diye. Ben de öyle bir adam getirdim dedi. Normalde biz ev sahibiyle geziyoruz. Yeni evi teslim ederken. Ha, öyleyse dedim benim kalmama gerek yok dedim. Çünkü dedim raporu o yazacak dedim. Bana yazdığı raporu göndersin, ben eksikleri tamamlarım dedim. İyi dedi, tamam. İki tane de öyle meetingim vardı, şeyim vardı. Adamlarla görüşmem vardı. Onların ikisine de aynı adam bakacakmış. Bana söyledi. Onu da atlattık. Yani bazen hakikaten korkmamak gerekiyor bazı şeylerden. Çok böyle kafamızda kurup korkuyoruz. İşe girdin mi iş oluyor bazen. Allah yardım ediyor. Son olarak diyeceğim de yani böyle biraz başımdan geçenler, yurt dışında yaşayan insanların başına gelen şeyler, buralardan biraz kendiniz çıkarım yapacaksınız artık. Her şeyi ben size böyle ilkokul çocuğunu anlatır gibi anlatamam ki. Bana bakın, yurt dışına gelirseniz şöyle olur böyle. Ya hayatımızı anlatırken diyeceksiniz ki biz de gitsek demek bizim de başımıza böyle şeyler gelecek falan. Şimdi ilk geldiğimde daha hiç İngilizce konuşamıyorum. Dediler ki tuğla işinde güzel para var. Dedim tuğlacı olayım. 8-9 ay tuğlacıları aradım. Luke diye bir adam vardı, Luke. Luke'u aradım mesela.
Beni işe alsın falan filan diye. Almadı. Yani salladı beni. Biraz İngilizcem çok kötüydü. Bunlar aldı beni. Bunların yanında çalıştım falan. Yani idare ettiler benim İngilizcemi. O kadar kötüydüm ki 2 yıl önce falan İngilizcem. Yani adam benden bir şey istiyor. Ne istediğini bilmiyorum. Onun zaten İngiliz yani inşaat terimlerini bilmiyorum falan filan. Hatta ben şöyle bir iki ay sonra adam benden bir şey istedi. Tuğlalarla ilgili bir şey. Adama götürdüm. Adam dedi ki artık beni anlamaya başladın dedi yavaştan dedi. Yani o derece İngilizcem kötüydü. İşte 8 ay falan böyle tuğla işine girmeye çalıştım. İşte Uber yaptım. Böyle değişik temizlik memizlik işte ne bulduysam yaptım yani. Sonra geçenlerde o Luke adamı bizim şeye geldi. Benim şimdi supervisor'lık yaptığım yerde o evi birikini yapıyor. Yani şey olarak tabii ki maddiyat olarak konuşmuyorum da makam olarak aslında ben ondan bir nevi daha üstün olmuş oluyorum. Yani ben onun işvereni gibi bir şey olmuş oluyorum. Yani insan şöyle düşününce diyor ki yani hani Allah'ın bir insanı nereden alıp nereye koyacağı belli değil, tamam mı? Bazı şeyleri zamana bırakmak gerekiyor. Mesela dedim ya ben 8-9 ay iş aradım. Bulamadım tuğlacı olmak için. Sonra buldum, bir yılda tuğlacı olarak çalıştım aşağı yukarı 11 ay. Geçenlerde bir evden çıktım kontrolünden. Tak birisi geldi durdu. Dedi ki ya dedi ben dedi tuğlacıyım dedi, iş arıyorum dedi. Senin yeni başlayan işlerinden birini verir misin dedi. Kartını aldım falan. İşte orada oturdum bunu düşündüm. Ya dedim şundan dedim 2 yıl önce ben dedim bu adamların yanında işçi olmak için uğraşırken bugün onlar geliyor benden iş var mı diye soruyorlar. Ya bu tabii bir şey yani hani bu onların da işi bu, adamlar da iş alacak. Ben şey olarak anlatmıyorum bunu hani çok üstünüm bir şeyim diye. Dediğim gibi ben zaten bu işe yeterli bir insan da değilim. Ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum en güzel şekilde. Daha iyi de olabilir ama ben bu kadar becerebiliyorum. Ya anlatmak istediğim şey şu yani aslında bir insan yani mücadele ettikten sonra bir yerlere gelebiliyor. Allah da ona yardım ediyor. Buradan şunu bunu anlamanızı istiyorum işte. Buradan şunu anlamayın. Ha, demek ki ben de gitsem yurt dışına tak hemen oradayım, buradayım, uçtum kaçtım. Vallahi hiç de öyle değil. Ben yıllardan beri burada yaşayan insanları görüyorum. Hiç de öyle bir şey olmuyor. Hiç de uçup kaçtıkları da yok. Herkesin yaptığı şey belli yani. Bir ev bir araba alıyorlar. O kadar yani. Bak mesela adam 70 yaşına geliyor, 80 yaşına geliyor bu ülkede. Genelinden bahsediyorum. Aradan tabii ki çıkanlar oluyor da. Aldığı şey bir ev, bir araba yapabiliyorsa bir de Türkiye'de bir ev, iki ev yapıyor. O kadar yani. Hani 70 yıllık serüven boyunca yapabildiği bu yani. Hani öyle bir uçma kaçma falan yok. Yapılan iş bu. Yani demek istediğim hani bunlara dikkat edin. Buralardan siz çıkarın işte. Yurtdışında yaşam, hayat böyle. Mücadele edince zaten bir şeyler elde ediyorsun. Bir de çoğunuz gençsiniz. Genç yaşta hemen bir şey elde etmek istiyorsunuz. Ben de öyleydim ama mesela şimdi şimdi ben de bazı şeyleri zamana bırakabiliyorum. Biraz daha sabır diyorum. Şöyle bir 2 sene daha sabır, 3 sene daha sabır. Bazı şeyler tabii olsun istiyorum ama oluyor, olmuyor. Bakalım, sabredelim. Ben de bu arada diğer şeye gideyim. Kapıyı açacağım adamlara. Yani böyle bir Uzun zamandır video atmamıştım. Böyle başımdan geçen iki şeyi anlatayım size dedim. Hayatın sizi nereye alıp koyacağı belli olmaz. Yani siz mücadelenize devam edin. Bu mücadelenizin sonucunda ben eminim bir yere varacaksınız. Yani güzel yere, hedeflerinize, hayallerinize varacaksınız. Peki bir sonraki videoda görüşürüz. Çünkü biraz bu sıkışıktı. Bunu sadece anlatmak istediğim için anlattım. Böyle hemen arada anlatayım dedim, kaçamak olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah daha güzel videolar çekerim. Hoşça kalın.